Dışarıda hava buz gibi. Hemen güzel bir boyunluk yapacağım, takacağım ve çıkacağım. Hiç öyle kolay değil mi? Gün mü biter? Hayır, hiç de gün bitmez. 3-5 dakika içerisinde şiş olmadan, tığ olmadan sadece bu yünü ellerimin yardımıyla öreceğim ve boynuma takacağım. İddia ediyorum, hemen de başlıyorum. Şu yünlere bayılıyorum. Böyle kalın kalın yünler var ya, şöyle bir topu yetiyor. İlk önce ilmek atacağız. Normal ilmek atmayı biliyorsunuzdur umarım. Bilmiyorsanız da hemen bana kulak verin, çok basit. Şöyle ipimi alıyorum. Şunu döndürüyorum. Ve işte birinci ilmek hazır. Tutuyorum. Alttan çekiyorum. Bıraktığım ipin altından elimi uzatıyorum ve bıraktığım ipi çekiyorum. 4 ilmek bu boyunluk için ve bu kalın yün için çok yeterli. Şimdi nasıl örüyoruz? Bunu kolumun bir şiş olarak varsayalım. Şimdi yumaktaki ipimi çekiyorum ve diğer şişe, yani koluma takıyorum. Bir sıra örmüş olduk bile. Şimdi de aynı şekilde bu taraftan ipi çekiyorum. Zaten çeker çekmez bir ilmek oluşuyor ve koluma geçiriyorum. Çekiyorum. İlmeğimiz oluştu. Pufuduk pufuduk bir örgü oluyor.
Ve şimdi sıra geldi son sıraya yapmaya. Boyunluğumuz yeterince örüldü. Zaten ipimiz de bitti. Şimdi her zaman şişte de yaptığımız işlem. Birinci ilmeği örüyoruz. Bu ele almıyoruz artık. Buraya alıyoruz. Şimdi ikisini örüp beraber alıyoruz. Şimdi yine bu ikisini örüyoruz. Ve şimdi bu ikisini örüyoruz. Ve artık boyunluğumuz oldu. Peki birleştirmeyi nasıl yapacağız? Yine hiç iğne kullanmadan sadece şu kalan iplerle burayı öreceğiz. Bir buradan alacağız. Bir de üst sıradakini alacağız. Yani normal dikiş diker gibi. Gördüğünüz gibi bağlanmaya başladı bile. Hiçbir fark kalmadı. Şimdi sadece şu ucunu şöyle açıp bağlayacağım ve yok edeceğim.
Evet, işte söylediğim gibi şiş olmadan, tığ olmadan, hiçbir araç gereç olmadan sadece yünle dakikalar içerisinde boyunluğumuz hazır oldu. Şimdi ben hemen takıyorum ve dışarı çıkıyorum. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.